Merhaba. Bugün Bim'den aldığım bir numara siyahla karşınızdayım. Diğer boyaları da aldım bu arada. Diğer renkleri de aldım. Onları da izlemek isterseniz yine kanalımdan bulabilirsiniz. Ya da sonra eklemiş olurum zaten. Şimdi renk tablosuna bakalım. Şöyle hemen. Sarı saçta bile koyu bir siyah sonuç vereceğini söylüyor. Şimdi ben bunun için şöyle bir kahverengi saç seçtim. Bu arada koyu bir kahve. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Şöyle yaklaştırayım size. Gördüğünüz gibi siyah değil kesinlikle, koyu bir kahve. Siyah boyadığımızda nasıl bir renk elde edeceğimizi görmek için. Şimdi şunu koyalım altına. Hemen boyamızı açalım. Bildiğiniz gibi standart bütün boyalarda olan saç kremi vesaire, eldiven hepsi içinde oluyor. Şöyle. Oksidanını 20 volüm koymuşlar. Yani siyah renk için zaten uygun. Sarı renkler için 30 volüm falan kullanılıyor. Şöyle açalım. Bu yeterli gelir sanırım. İkisini bir karıştıralım. 30 dakikada bekleteceğim. Bekleme süresi bu şekilde. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Bu arada bakım kremi de 3 farklı yağdan falan oluşuyormuş. Ha pardon, 4 farklı yağdan oluşuyormuş gördüğünüz gibi. Argan yağı, zeytinyağı, badem yağı diyor. Marula yağı. Yani gayet güzel gibi bakım kremi de. Bence fiyatına göre de uygun bir boya. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Şöyle bunu kenarda bekletelim. Daha sonra size sonraki halini göstereyim.
Şimdilik görüşürüz.
Siyah renge bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle elime biraz boya çıktım. Yani dikkat edin, onu söyleyeyim size. Eldiveninizi mutlaka giyin. Yıkamama rağmen boya elimden de çıkmadı. Böyle bir kahverengi saç vardı. Kahverengi saçı şöyle boyadıktan sonra şöyle bir saç elde ettim. Aynı saç bu arada. Biri boyandı, biri boyanmadı. Boyandıktan sonra böyle bir renk oldu. Şöyle yaklaştırayım. Bence gayet güzel bir renk. Benim hoşuma gitti açıkçası. Yani sevdim. Ben olsam tercih ederdim. Öyle söyleyeyim. Hafif sanki bilmiyorum da bir mavilik mi var? Bana mı öyle geliyor? Gayet güzel bir renk. Aslında küllü şey değil yani. 1.1 mavi değil. Mavi siyahlardan değil ama gene de bir böyle hafif mavilik var gibi. Yani benim hoşuma gitti. Güzel bir renk bence. İyi günler diliyorum. Abone olursanız sevinirim. Sevgiyle kalın.